Merhabalar. Bayramın ikinci günündeyiz. İstikametimiz İzmir, Dikili Pissa Koyu. Çok methettiler. Bakalım nasıl, biz de bir gidip görelim dedik. İlk defa bu kadar uzun bir yolculuk yapacağız değil mi Murat?
Evet, daha önce bir Sakarya'ya gidip geldik karavanda.
Karavanımızda. Evet. Ondan sonra ilk defa bu kadar uzun.
Defa biraz uzun
Daha yeniyiz.
Uzun yolculukların ilk başlangıcı bu olacak inşallah kısmetse.
Evet, inşallah iyi eğleniriz. Çok uzun bir kamp olmayacak ama yine de bir gidip görelim. Daha önce de kendimiz karavansız da gitmemiştik oraya. Kaybolduk sanırım. Navigasyona daha sonra yarıda bakmaya başladık ama istenilen, yani navigasyonun verdiği yolu kaçırmışık. Şu anda Göçbeyli yolundayız.
Köy yollarından Bergama'ya doğru gidiyoruz.
Bergama'ya gidiyoruz. Bakalım.
Oradan da Dikili'ye doğru ineceğiz herhalde.
Yani hayalimizdeki yolda, yani tahmin ettiğimiz yolda değiliz ama en azından bir şekilde varacağız oraya. 70 kilometre daha var. Normalde gitme, yani normalde biz ne kadar gidiyoruz Murat? Kaç kilometre hız yapıyoruz yolculukta? Karavan çekerken?
90-100 kilometre arası ana yolda yapıyoruz.
Evet.
Burada da 60-70 gayet iyi ama köy yoluna göre arabanın arkasında karavan olduğunu unutuyoruz.
Evet.
Maşallah var arabanın.
Evet, evet. Yani Opel bizim çok kahrımızı çekti.
Yıllardır bizim kahrımızı çekti, şimdi karavanımızı çekiyor.
Evet, yine de hiç böyle hissettirmiyor değil mi karavan çektiğini?
Rampa aşağı gidiyoruz, normal 70'te gidiyoruz.
1-3 bir araba yok.
Evet, ama zaten bizim karavanımız ne kadar 750 kilo altı olduğu için.
Evet, şimdi durduk çünkü su dolduruyoruz. Ne yapıyorsun baba? Su mu dolduruyorsun?
Dolduruyoruz.
Evet, fırsatları değerlendiriyoruz. Bulduğumuz su yol boyunda.
Çeşmem biraz yavaş galiba ama.
Aynen, karavanda depoyu doldursak yolda risk oluşturacağı için mecburen böyle yapıyoruz. Evet. Aslında 30 kilometre yolumuz var ama <laughs> ne yapalım.
Daha ileriki zamanlarda depoyu da doldururuz. Bunlar da yedek, sonra bitince doldurmaya olsun. Evet, herkese günaydın.
Şu an Dikili'de Pissa Koyu'nun arkasında kaldık mecburen. Çünkü Pissa Koyu'nda yer yoktu. Hem de hiç koyamadık oraya. Ama arka tarafındayız. Şimdi biz de burada yüzmeyi düşünmüyoruz zaten. Çok kalabalık ilerisi. Şurada da çadırlar var. Biz de kanoyu şişirip Garip Adası ile Kalem Adası'nın arasında yüzmeyi düşünüyoruz. Şimdi kahvaltımızı yapıp birazdan çıkalım. Nasıl var burada, market falan var mı?
Var hemen 3 kilometre buraya.
Başka su nereden aldın?
Suyu da camiden doldurduk.
Cam var mı orada? Yakın mı?
Marketten dibinde cami var. 3 kilometre.
Hazır şey yapmışlar herhalde. Su doldurmak için.
Cami hocası karavancıları seviyor ha. <laughs> Bir de makaralı bir hortum bırakmış oraya aşağı yukarı bir 30-40 metre. Caminin önünde karavanı çektiğin zaman direkt depoyu doldurabilirsin orada.
Peki buraya geliş nasıl?
Yol bozuk biraz ama çarşının içi de çok dar böyle bir. Mümkünse de sabah erken veya akşam geç saatlerde geçeceksin o çarşının içinden. Çünkü karavanda biraz sıkıntı oluyor.
Bizim çekme karavanımız en azından küçük de daha büyük olursa daha da sıkıntı.
Daha büyüklerde daha sıkıntı.
Evet, kıyımıza ulaştık. Adaya ulaştık, Kalem Adası'na. Şöyle kanomuzu çektik. Şimdi de gölgeliğimizi kuruyoruz.
Eskiden şemsiye uçuyordu biz bahçedeyken. Öyle bir şey aldık, bunları bir tane sopası var. Bir de taşlara bağlıyorsun. Şemsiyelerin sürekli döndüğü için böyle taşlarla değişik şeyler kullanılıyor. Oo. Böyle gidebiliyor.
<laughs> Orada arkadakine de taşla yaptık. Orada toprakta yumuşak olduğu için durmuyor. Bence orasını da bir taşla bağlaman gerekiyor.
Yok şey dönüyor.
Yumuşak toprak çünkü. Çok güzel suyu var. Şu bölge biraz yosunlu gibi ama değil. Taşlı gibi sanki biraz gibi. Ama biraz daha ilerisi masmavi, çok güzel. Yani turkuaz mavi.
Evet, merhaba. Pissa Koyu'nun plajı burası. Şöyle aşağı inelim. Buraya da çadır kurmuşlar. Çok kalabalık. Bayramın 3. günündeyiz. Buraları zaten dolu. Ada şurada. Eğer bayramdan sonra gelirseniz burada kalabilirsiniz büyük ihtimalle. Ama şu anda burası çok dolu. Arabalar da şuradaki çadırcıların arabaları var genelde. Biz burada yer bulamadığımız için aşağıya koymak zorunda kaldık. Ama diğer videoları izlerseniz aşağı buralarım genelde boş oluyor. Böyle karavanlar da var. Giden olsa da gelen de oluyor sürekli. İleride efsane karavan var. Onlar da buradaymış. Burada moto karavanlar, çekme karavanlar. Genellikle burada moto karavan yoğunlukta. Evet, burada böyle bir araç geldi. Yurt dışından. Çok ilginç. Güzel bir karavan.
Burada da yine aynı şekilde çekme karavanlar, çadırlar dolu. Burada herhangi bir kamp alanı yok. Zaten ücretsiz bir yer. Herhangi bir tuvalet, lavabo gibi bir şey de yok. Duş. Tamamen ıssız bir yer. Su almak için vesaire de bir camiye gitmeniz gerekiyor. Aynı şekilde tuvalet için de yani burası tamamen ıssız bir yer. Yine burada bu motokaravanlar var. Hava karardı. Yavaş yavaş gece oluyor. Şimdi bizim karavana doğru gidiyoruz. Orada hiç yer kalmadığı için bizim karavanı mecburen aşağı bırakmak zorunda kaldık. Orası çok dolu, hatta buralara kadar çok dolu. Daha tepe arkada. Şuradan girdiğiniz zaman o alan var, çok büyük bir alan. Orası zaten dolmuş. Aynı zamanda bu orman içinde çadırlar var. Bizim yerimiz biraz tozda kalıyor ama. Evet, günaydın. Biz sabah taşındık Pissa koyundaki kamp alanından. Orada bizim durduğumuz yer kötüydü. Çok toz oluyordu. Kalabalıktan başka yerde bulamadık. O yüzden başka bir koya geldik. Şimdi burası bizim için daha iyi aslında. Biz zaten adalara geçiyoruz kanoyla. Karşısı Kalem Adası. Biz Kalem Adası'nın arkasındaki Garip Adası'na gideceğiz. Şimdi kanomuzu da şişirdik. Eşyaları da yükleyeceğiz buraya. Şimdi çıkıyoruz. Burası da güzelmiş. Burası çok sığ bir su. İleriye kadar sakince çıkabiliyorlar. Evet, kanoyu yükledik. Şurada şnorkel. Altta matımız var, yer matı. Tente. Burada plaj çantamız. Küreklerimiz, bir de su geçirmez telefon çantamız var. Şimdi gidiyoruz. Karavanımızı kilitleyelim.
Evet, Kalem Adası'na geldik. Burası bizim kampımızın olduğu yer. Burası da Kalem Adası. Kalem Adası'nın arkasına geçer miyiz bilmiyorum ama uyarı verdiler bize kanocular. Dediler çok rüzgar var. Bugün gerçekten çok rüzgarlı. Dalgalar artacak dediler belli bir saatten sonra. Aynen. Şimdi o yüzden şeye gidiyoruz. Şurada çadır atanlar gördük. Biz de buraya duralım. Şu ileriye doğru gidiyoruz. Böyle tekneler geçiyor. Sanırım şu Garip Adası ve Kalem Adası aynı kişinin. Burada bir evler var ama biraz harabe gibi duruyor. İlginç. Bu da şöyle güzel. Evet, kamp bitti. Şimdi dönüş yolundayız. Bir çeşme bulduk. Karavanı burada yıkıyoruz. Eve doğru gideceğiz.
Hem mola.
Evet, hem kahvaltı yapacağız. Hem de karavan yıkayacağız.